Soner. Bak, sana dondurma getirdim. Hem de çikolatalı. Soner. Hani İrem vardı ya. Hatırladın mı?
Ben hediye götürdüm ona. Korktu benden. Bağırdı çok böyle.
Bak sen yanlış anlamışsın. Bana dedi ki, Soner çok yakışıklı dedi. Çok beğenmiş seni.
İrem güzel.
Keşke onu bir daha görsem dedi. Soner. Soner. Soner uyan. Hani İrem vardı ya. Bu akşam seni eve çağırdı. Birlikte film izleyip konuşacakmış.
Beraber.
Hadi şimdi sessiz ol. Annem duymadan seni evden çıkaralım, tamam mı? Hadi gel, gel. Hadi gel. Gel. Bak seni odasında bekleyecek. Odasını hatırlıyorsun değil mi? Tamam hadi gel. Dur, dur, dur. Gel, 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 gel. Dur, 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 dur. Bak başka hiçbir yere gitmek yok, tamam mı? Doğru İrem'in odasına, tamam? Kapıyı açık bırakacak senin için. Hadi. Hadi.
İrem? İrem!
İrem! İrem!
İrem!
İrem!
Kızım!
Korkma!
Bana bak, ne işin var senin burada ha? Rahat bırak kızımı. Kızım iyi misin sen?
İrem!
Çekil, yürü! Yürü çabuk. Defol evimizden. Defol!
Soner? Soner neredeydin sen?
Nerede olacak? Kızımın odasındaydı.
Geç içeri. Çabuk abini odasına götür, çabuk.
Bir daha olmayacak dedin, sözüne güvendim Adalet. Yetişmeseydim kim bilir kızıma ne yapacaktı?
Nermin ne olursun içeri geç de orada konuşalım lütfen. Geç hadi, geç lütfen.
Adalet, bak hastadır, özürlüdür diye ilkinde bak alttan aldım. Ben de kızımı sokakta bulmadım. Madem sözünde durmuyorsun, buradan taşınmıyorsun, ben de polise gidip şikayet edeceğim seni.
Tamam Nermin, tamam ne dedim ben sana? Bugün yarın taşınacağız dedim işte.
Ben bugün yarını bekleyemem Adalet. Sözünde durmuyorsun. Sen bu işe çözüm bulmazsan ben de polise gidip şikayet ederim. Onlar gerekeni yapar.
Peki anlaşmamız ne olacak?
Ne anlaşması Adalet? Ha? Ne anlaşması? 5 dakika geç kalsam o zavallı kız gibi senin oğlun benim kızımı boğacaktı belki de. Bak buradan başka bir yere taşındığınız zaman da o çocuk, senin çocuğun öteki kızlara zarar verebilir. Senin çocuğun çok tehlikeli. Bence en iyisi sen onu bir hastaneye kapat.
Evet. Başka çarem kalmadıysa.
Alo. Her şey planladığımız gibi gidiyor. Annem artık koruyamaz abimi. Kesin hastaneye kapatır. Demin söylerken duydum.
Siz de taşınmak zorunda kalmazsınız artık. O kadar mutluyum ki Caner. Senden ayrılacağım diye çok korkuyordum.